Ya ben Aslan İran'dan. Adnan Bey'e çok selamlar. Bir sorum vardı. Adnan Bey, sizce güzellik göreceli mi değil mi?
Yo, göreceli diyemeyiz pek. Yani güzeli herkes güzel diyor.
Evet.
Mesela benim kız arkadaşlarım çok güzeller. Kim görse çok güzel diyor yani, doğru. Mesela evlerimizi göstertiyoruz, dekorasyon. Herkes çok güzel diyor. Yani olmamış diyen görmüyorum ben.
Evet.
Yani ittifak var. Mesela bir çiçek güzeldir, gül güzeldir. Ama bazen yani modern sanatta falan olur. Bir adama o hoş, mesela opera adamın hoşuna gider de bir başkasını çok darlandırır. Yani böyle ortada olanlar vardır. Ama bir de kayıtsız şartsız herkesin güzel göreceği güzellikler vardır.
Evet.
Mesela bir muazzam bir manzara, muhteşem bir manzara herkes beğenir.
Evet.
Ama bazen de insanlar böyle o kayaların çökmüş hale, gece karanlıkta böyle bir ürkütücü bir görünüm, mesela mavi ışıkta <laughs> aydınlatma böyle, yani korku filmi gibi bir görüntüyü muhteşem görebilir. Bu izafi olur. Bu doğru ama izafi olmayan sanat eserleri vardır. Veya mesela şiir vardır. Bazısına çok güzel gelir. Çok sanatlı gelir. Ama bazısına çok yüzeysel ve sıradan gelir. Anlayamayabilir. Yani derinliği herkes göremeyebilir.